on iki sene önce Adana'dan İstanbul'a dönüyorum. Bir havayolu şirketiyle, isim önemli değil. Benim yerime başka biri oturmuş. Adamla tam tartışıyorum. Ya benim böyle on iki E adam oraya oturmuş. Diyor ki ne var ya ben buraya oturdum diyor. <laughs> Diyorum kalk yerimden derken arkamdan birisi böyle dokun dedi. Beyefendi ya tartışmanıza gerek yok, gelin böyle yanıma oturun dedi. Allah Allah. Çok güzel bir kadın. Çok güzel bir kadın. Aa dedim ben sizin yanınıza oturayım madem çok müsait. Oturdum. Tanıştık uçakta. Ondan sonra bir ilişki yaşadık. Harika bir flört dönemi. İşin ilginç tarafı, eğer o gün uçakta benim yerime bir başkası oturmuş olmasaydı, ki uçaklarda sizin yerinize bir başkası genelde oturmaz, milyonda bir olacak bir şey, ben o güzel kadınla tanışmayacaktım. on iki sene önce Adana dönüşümü anlatıyorum. Hayatta başımıza gelen olumsuz gibi görünen bir şey aslında bize başka bir kapı açabilir. Ama biz oradan bakamayız genelde. Kıssadan hisse.